Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Emma ba'd. Değerli arkadaşlar, insan hayatında en zor işlerden birisi de cahilliktir. Cahil olan insanın ne zaman ve nerede nasıl bir tepki vereceğini bilmek mümkün değildir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam cehaletin kötülüğünü anlatmak için El insanu aduvvun lima cehil buyuruyor. İnsan bilmediğinin düşmanıdır. Bunun anlamı şu: bir insan eğer bilgiden yoksunsa, bir konu hakkında malumat sahibi değilse, o insan bilmediği şeyi kabul etmek şöyle dursun, yok etmeyi hedefler. Düşmanlık bir şeyden uzaklaşmaktan öte bir ifadedir. Bir şeyi yok etme ifadesidir. Cehaletin olduğu yerde her türlü sıkıntı gelecektir. Cehaletin olduğu yerde tarafların anlaşma imkanı olmayacaktır. Cahili nasıl kontrol edeceksiniz diye soru sorsalar, onu kontrol etme şansınız yoktur. Cahille deli neredeyse eşittir. İmam Halil'in şöyle bir anlatımı var. Şöyle diyor, meşhur İmam Halil, aruz veznini bulan şahıs. Biliyorsunuz Beytullah'a yapışmış, Beytullah'a böyle kendini yapıştırmış, Allahu Zülcelal'den niyazda bulunmuş. Demiş, Ya Rab, bana öyle hayırlı bir işin başlangıcını nasip eyle ki, dünya durdukça herkes beni o hayırlı işle, rahmetle ansın. Allahu Zülcelal de devenin ayak vuruşlarından, her bir adımını yere vuruş namesinden ona aruz vezni diye bir vezin bulma imkanını sunmuş. Divan edebiyatının nazım şekillerinden birisi biliyorsunuz. En önemli nazım şekli. İmam Halil şöyle diyor. Er-ricalu erba'atun.
İnsanlar dört sınıftır. Kadınları ön plana çıkartmıyor değil, buradaki tabir hem kadın hem erkeği için alacak bir tabir. İnsanlar dört sınıftır. Adam diyebileceğin insanlar dört sınıftır. Raculun yedri ve yedri ennehu yedri fezâlike alimun fes'eluhu. Raculun bir adam ki yedri biliyor. Ve yedri ennehu yedri ve bildiğini de biliyor. Fezâlike alimun fes'eluhu. Bu adam alimdir. Öğretme imkanı olan bir kimsedir. Bundan isteyin. Bundan sorun. Bundan talep edin. Se'elenin anlamları değil mi? İstemek, sormak, talep etmek. Ve raculun yedri ve la yedri ennehu yedri. Bir adam da var, biliyor ama bildiğini bilmiyor. Fezâlike nâsin, bu unutkandır. Fezekkiruhu. Buna hatırlatın. Birisi biliyor fakat bildiğini bilmiyor. Ne bulmuşsa ezberlemiş. Fakat ezberlediğini ve bildiğini kullanabileceği ortamlardan uzak. Bu unutkan bir adamdır. Buna hatırlatın. Bildiğini hatırlatın. Tıpkı size zaman zaman bildiğinizi hatırlattığım gibi. Geçen bir iş adamı arkadaşımızın yerine gittik. Uzun zamandır diyor depoları kontrol etmiyordum diyor. Bilgim harici sürekli şu yok, şu yok, şu yok, şu yok almışlar. Bir ara hatırladım diyor, ben bu kadar bir ürün almıştım fakat bunu hiç kullandık mı kullanmadık mı depoyu bir gezeyim dedim diyor. Deponun başına da en güvendiği bir arkadaşını koymuş. iki yüz bin euroluk, iki yüz bin avroluk bir ürün deponun bir kenarında bekliyor. O da o ürünü yeniden sipariş etmek için görüşme yapıyor. Bir de altı ay sıra veriyorlar ona. Ama depoda duruyor. Şimdi sermaye var. Fakat sermayeyi kullanacak güç yoksa, akıl yoksa, bilgi yoksa bir değeri yok. İşte İmam Halil ikinci sınıfta ne diyor? İkinci grupta insanları sınıflandırdığında ikinci bilgi bakımından ikinci sıralamada ne geliyor? Ve raculun yedri, bir adam ki biliyor, ve la yedri ennehu yedri. Fakat bildiğini bilmiyor. Fezâlike nâsin, bu unutkandır. Fedekkiruhu, bunu hatırlatın.
Üçüncü sınıfta kimler var? Ve raculun la yedri. Bilmeyen bir adam. Ve yedri ennehu la yedri. Fakat bilmediğini de bilen bir adam. Bilmiyor ama bilmediğini biliyor. Fezalike cahilun. Bu da cahildir. Feallimuhu. Buna öğretin. Yani bir adam var ki bilgisi yok. Fakat bilmediğini biliyor. Anadolu tabiriyle buna ne derler? Arif adam derler. Eksiğini bilen, noksanını bilen adam. Noksanını bildi mi bir adam? O adam ariftir. Öğrenmeye müsaittir. Onun öğrenme mekanizmaları her an bilgiyi alabilmek için çare arar. Yaşa başa bakmaz, büyüğe küçüğe bakmaz, o meclis bu meclis diye ayırmaz, o öğrenmeyi hedefler. Dördüncü bir sınıf var ki, bu çok tehlikeli bir sınıf. Ve raculun la yedri, bir adam ki bilmiyor, ve la yedri ennehu la yedri, ve bilmediğini de bilmiyor. Fezalike cehlun murakkabun. Bu da cehaleti içinde birindürmüş böyle, cehli mürekkep derler. Bilgisizlik ve her şey onda terkip olmuş. Feştenibuhu. Ondan uzaklaşın. Ona yaklaşmayın. Yaklaşmayın ona. Şimdi bu dört sınıftan bir yere gireceksiniz. Ya bilen, bildiğini bilen ve çevresine ışık saçan olacaksınız. Olacağız. Ya da bilen ama bildiğini bilmeyen, unutkan ve gaflet içinde olan bir adam olacaksınız. Böyle bir durumda işte depoda sermaye durur, siz dışarıda sermaye ararsınız. Ya da bilmeyecek ama bilmediğini de bilecek. O zaman ilme aşık olacak. Bu üçüncü sınıftaki adam iyi bir adamdır. Bilmiyor ama bilmediğini biliyor. O ilmin peşinde koşar, bilginin peşinde koşar. O kendini cehaletten korur. Eğer dördüncü sınıftaysa, hem bilmiyor hem de bilmediğini bilmiyorsa, bu adam çok tehlikeli bir adamdır. Hayatınızda yaşadığınız ve eğitim gördüğünüz yerlerdeki dostlarınız, arkadaşlarınız, şunu çok iyi bilin ki, size bir bütün halde bu değerleri kazandıracak.
Cahil olan arkadaşlarla dostluk yapılır. Ama öğrenme kabiliyeti varsa. Fakat cehaleti öteye götürmüş ve dördüncü sınıfa girmişse, cehli mürekkep bir halde ise, cehaletiyle övünüyorsa, canım gerek yok, ne zorun var kendini zorluyorsun diyorsa, bu adamla dostluk yapılmaz. Çünkü cahilin ne zaman, nerede sizi rezil edeceğini bilemezsiniz. Böyle bir şansı yok, böyle bir imkan yok. O insanları terbiye etmek için değil, o insanlardan zarar görmemek için uzaklaşacaksınız. Ama alma kabiliyeti olan, öğrenme derdi olan, gerçekten gayreti olanlar varsa, onlara da ne aktarabilirseniz aktarmaya çalışacaksınız. Her şey verildiğinde azalır. Allah yolunda verilenler hariç. Bunlar içinde de ne dünya gözüyle ne de ahiret gözüyle hiç azalmayan nedir? İlimdir. Ne kadar verirseniz o kadar artar. Ne kadar anlatırsanız o kadar gelişir. Allah Celle Celaluhu sizi de bizi de cehaletten muhafaza eylesin. El Fatiha.